Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Gerçek sevgi yolunda sonsuzluğa doğru. Ebediyet yolunda gerçek aşık olanlar. 20. Sohbet. Şeytanın tuzaklarına dikkat. Evet, şeytanın en büyük oyunlarından birisi kişinin düşünce sistemine girmeye çalışarak aklını negatif, olumsuz düşüncelerle yormak ve zikrine mani olmak ve umutsuzluğa düşürmektir. Bunu nasıl başarabilir? Çünkü şeytan dik yokuş üzerinde bulunan velinin hala nefsinin geri kalan afetlerine tesir edebildiği için, çünkü hala nefsin o geri kalan karanlıklarına tesir edebilen şeytan, kişiyi mutsuz etmek, umutsuzluğa düşürmek ve onu böylece yolundan yıldırmak, yani karanlıklardan vazgeçirmek ister. Fakat veli burada uyanık olmalı. Her durumda önüne gelen imtihanlarda Rabbinin kendisi için tayin ettiği her şeye razı olmayı öğrenmeli ve her haliyle başarabildiği kadar Allah'a ve mürşidinin himmetine sığınarak zikrini unutmamak için gayret etmeli ve gönlünün bekçisi olmalı, düşmanını iyi tanımalıdır. Hani bir söz vardır, mümin uyanık olur diye. Çünkü asıl mümin asla düşmana yenik düşmez ve kalede bekleyen bir bekçi gibi kalbini uyanık bulundurmalıdır. Peygamber Efendimiz Aleyhisselam'ın buyurduğu gibi, şeytan burnunu insanoğlunun kalbine koyar. Eğer o kişi Allah'ı zikrederse şeytan geriye dönerek kaçar. Unutursa şeytan onun kalbine girer. Kaynak Marifetname. Evet, görüldüğü gibi düşman velinin zikrine mani olmak için fırsat kollamaktadır. Öyleyse yolunda ilerlemek isteyen veli, eğer hangi zorluk içerisinde olursa olsun, o olaylarda sabırsızca davranarak Allahu Teala'dan razı olmaz ve eğer zor anlarında kendisini umutsuzluğa düşürmek isteyen şeytanın vesveselerine takılarak Allah'tan yardım dilemez ve isyan etmeye başlar, Allah'ın kendisine mutlaka yardım etmek için her an beklediğini ve kendisinin Allah'tan talepte bulunması gerektiğini unutup ve şeytanın oyununa aldanıp aklını sürekli yoran kararlarla zikrini unutmaya başlarsa ne yapması gereklidir?
Bu durumda nefsine ve şeytana yenik düştüğünü anlamalı, o an aklını başına toplamalı ve bana ne oluyor böyle, ben ne yapıyorum, hani hiç yılmayacaktım, hayır yılmak yok ve daha çok zikretmeliyim ve Rabbime sığınmalıyım ki O bana mutlaka yardım edecektir ve güçleneceğim diye düşünerek Allah'ın kendisine mutlaka yardım edeceğine kesin şekilde inanarak Allah'tan yardım istemeli ve ona sığınıp yalvarmalıdır. O anda üzerindeki negatif enerjiyi atabilmek için Eûzü Besmele ile birlikte La havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim çekerek 7 Fatiha, 7 Ayetel Kürsü, İhlas, Felak, Nas surelerini kendi üzerine ve bir bardak suya okuyarak o sudan içerek rahatlayabilir. Ve şeytanın ve nefsinin şerrinden Allah'a sığınarak zihnindeki olumsuz ve umutsuz düşünceleri Allah'a sığınarak Allah ismiyle boşaltmaya çalışmalı ve kalbini Allah'ın zikriyle rahat bulundurmalı. Zikrin o mutluluğunu, o zevkini yaşamaya çalışmalıdır. Çünkü Allah'ın bizden istediği sıkıntıya düşmemiz değil, onun zikriyle huzur bulmamızdır. Eğer ki kişi her şeyi Allah'a havale ederek kalbini rahat bulundurup Allah'a bırakırsa zikri rahat yapabilir. Erzurumlu İbrahim Hakkı Hazretleri buyurur ki: Ey aziz! Ehlullah diyor ki, kalbini meşgul eden arızalardan biri de kazadır, musibettir. Bunun ilacı rızadadır. Kazaya razı olmak iki şey içindir. 1. İbadet ve hakka vasıl olmak içindir. Eğer sen kazaya razı olmaz isen kalbin devamlı olarak üzüntülü ve kederli olur. Aklın meşgul olur ve bunun içinde hep hayret ve şaşkınlık içinde kalırsın. Ayrıca ben neden böyle oldum diye üzülürsün. Kalbin bu nevi elem ve kederle dolu olursa nasıl olur da ibadet için boş ve ibadete nasıl hazır olabilir? Çünkü sen yalnız bir kalbe sahipsin. Onu da geçmiş ve gelecekle ilgili düşüncelerle doldurmuş vaziyettesin. Artık kalbinde huzur ve ünsiyete yer kalmayacağı için marifet ve muhabbetten mahrum oluyor. Resulullah Aleyhisselam Mesud'a hitaben buyurdu ki: Düşünceyi bırak, üzüntüyü azalt. Kaderde ne varsa o olur. Olmayan olmaz. Kaynak Marifetname.
Şeytanın birçok Allah dostlarına bu dik yokuşun üzerinde Allah sevgisi ve zikirden uzaklaştırmak için çabaladığı oyunlardan başka birisi de onları varlık, eşya, mal ve gösterişle meşgul ederek veya dünya lezzetlerine daldırarak fazla yemesini sağlamak ve bu yöntemlerle zikri unutturmaktır. Öyleyse düşünün, neden Allah dostlarının bu konuya her zaman çok ama çok önem verdiklerini ve bu konuda gayet titiz davrandıklarını. Çünkü şeytan kişiye genellikle dünya lezzetlerine ve dünyanın güzelliklerine daldırarak Allah'ın zikrini unutturmak ister ve kişiyi nereden vuracağını çok iyi bilir. Ve eğer ki veli dünyanın boş söz ve işleriyle meşgul olursa veya yemeği aşırı haddinden fazla yerse onun zikrine, ibadetlerine ve Allah yolundaki hizmetlerine daha kolaylıkla mani olacağını çok iyi bilir. Çünkü birbirine uygun olmayan birçok ve çeşitli besinleri midesinde karıştıran ve fazla aşırı yiyen kişinin midesi şişer. Üzerinde mutlaka tembellik oluşur ve zikrinde ilerlemekte zorlanır. Tefekkürü azalır, idraki perdelenir ve olumlu düşünemez hale gelir. İbadetlerinde zorlanır, hizmetten de geri kalır. Eşref Rumi Hazretleri buyurur ki, Allah'ın peygamberi Yahya Aleyhisselam bir gün şeytana sataşarak dedi ki, Ya Melun, Ademoğullarını azdırmaya en çok hangi zamanlarda mecal bulursun? Şeytan-ı lain, Ademoğullarını şol zamanlarda azdırmaya en çok fırsat bulurum ki, karınları tok ve susuzlukları kanmış ola. Bunun üzerine Allah'ın yüce peygamberi Yahya Aleyhisselam buyurdu. Allah Teala şahidim olsun ki ömrüm tamam oluncaya kadar karnımı doyurmayacağım. Ve senin gibi kadim ta atadan kalma düşmana fırsat vermeyeceğim dedi. Kaynak tam müzekki nüfus. Eşref Rumi Hazretleri gene bir şiirinde buyurur ki, çok yiyenlerdir ibadet etmeyen, çok yiyenlerdir yola doğru gitmeyen, çok yiyenlerdir bu işi başaramayan, çok yiyenlerdir hakkın didarını görmeyen. Çok yiyenlerdir nefsin arzusunu yapan, çok yiyenlerdir işte bu dünyayı seven.
Çok yiyenlerin olur nefsi ağır. Çok yiyenlerin kulağı olur sağır. Çok yiyenler gaflete dalmış durur. Çok yiyenler dünyaya kalmış durur. Çok yiyenler kafir, münafık hasleti. Çok yiyenler göre yarın mihneti. Çok yiyenlerin gözü görmez olur. Çok yiyenler zikri hak etmez olur. Kaynak tam müzekkin nüfus. İşte bu sebepten dolayı bu dik yokuş üzerindeki veli gözünü dünyanın gösterişinden, dünyanın boş işlerinden çevirmek ve yemekten fazla yemekten kaçınmalı ve yemekten fazla yemeden kalkmak için çabalamalı ve bilhassa hazmı ağır olan ve katkılı hazır yiyeceklerden mümkün olduğu kadar sakınmalı, vücuduna gıda sağlayacak olan hafif ve doğal besinleri tercih etmeli ve nefsine ve şeytana asla yenik düşmemelidir. Erzurumlu İbrahim Hakkı Hazretleri bu konuda buyurur ki, Peygamberimiz Aleyhisselam buyurur ki, İnsan karnından daha kötü bir kap dolmamıştır. Çünkü gıdanın bedene yardımı dokunur. Halbuki gıda için bedene yerleşen tabi kuvvetler vardır. Bunlar şeytanın askerleridir. Bu askerler gıdadan fazla miktarda pay alırlarsa nefsin arzu ve istekleri hem artar hem de kuvvetlenir. Nefsin karanlığı bedeni sarar. Gıdalardan oluşan nem ve yaşlılık beyin damarlarını tembelleştirir. Bu da duyuların hareketlerini kaybettirir. Uyku gelir. Hatırlama, hafıza gücü, tefekkür düşer. Yemek az yenirse nefsin bu istekleri yemeğin azlığına göre azalır. Tabi kuvvetlerin karanlığı gider. Şeytanın askerleri zayıf düşer. Kaynak Marifetname. Öyleyse nefsin arzu ve isteklerinin azalması için nefsi fazla ve karışık yemeğe asla alıştırmamak gereklidir. Aksi takdirde mide genişler, sindirim yavaşlar, bedende daha çok toksik maddeler birikir, vücut tembelleşir ve arzuları artan kişi daha çok yemek ve uyumak ister ve böylece zikrini ve Allah yolundaki hizmetini iştiyakla yapamaz. Nasıl ki kişi kazancının haram olmamasına ve midesine haramın girmemesine dikkat etmelidir.
Öyle de kişinin haddinden fazla yediği yemek de bedenine hem haram hem de zarardır. Çünkü israf yapmış, israfa kaçmış, bedenine ihtiyaç olandan kat kat fazlasını vermiştir. Ve bunun sıkıntısını yaşamak zordur. Ve onu sadece mutsuzluğa sürükler. Fakat Allah-u Teala israftan kaçınmamızı emreder. Araf suresi 31. ayet. Ey Ademoğulları! Bütün mescitlerinizde zinetlerinizi alınız. Yiyiniz, içiniz ve israf etmeyiniz. Muhakkak ki o müsrifleri sevmez. Öyleyse her ne kadar kişinin kazancı ve yedikleri helal olsa da bedenine haddinden fazla giren gıda ve besinler kişinin bedeni için zarardır. O zaman ne olur? O zaman çok yemeği alışkanlık edinen kişi haddinden fazla yiyerek ve yanlış beslenerek sindiriminin bozulmasına ve böylece bedenine toksik maddelerin birikmesine sebebiyet verecektir. Bedenin doğal zikri bozulmaya başlayacaktır. Hem zikirden hem de ibadetlerinden bir zevk almayacak ve zikrini tam manada ilerletemeyecektir. O zaman da kişinin nefsin karanlıklarına tesir edebilen o şeytan askeri kuvvet kazanacak ve kişinin nefsinin arzu ve istekleri artacaktır. Ve bu durum velinin fizik vücudu kısa sürede Allah'a teslim etmesine engel olacaktır. Peki bunun bir çaresi var mı? En büyük yardım yemek konusunda aceleci olmamak, muhakkak Allah'a sığınmak, zikri artırmak, sünneti seniye dairesinde mümkün olduğunca pazartesi ve perşembe veya sadece perşembe günleri oruç tutmak gereklidir. Çünkü oruç olmadan kişi nefsine tam olarak hakim olamaz ve başarılı olamaz. Ve kişi mutlaka yediklerine dikkat etmeli ve yemeği azaltmak için kesin olarak kararlı olmalıdır. Yani bunun için Allah'a sığınarak kesin olarak karar vermeli ve Allah'tan yardım istemelidir. Öyleyse şeytanın bu oyunlarına aldanmamak için yemekte dikkat edilmesi gereken incelikler nelerdir? Zamanımızda yediklerimiz ve içtiklerimize birçok haram ve kimyasal maddeler karışmış ve ne yazık ki birçok besinin genetiği değiştirilmiş.
Bu artık birçok kişi tarafından bilinen bir gerçektir. Her ne kadar bir insan yediklerinin ve kazancının haram olmamasına dikkat etse de farkında olmadan besinlerin içinde bulunan birçok kimyasal madde kişinin beden sağlığı ve yolunda ilerlemesi için zehir haline gelmiş ve bedenin metabolizmasını ve doğal zikrini bozarak karmakarışık bir hale getirmiştir. Allah-u Teala bütün kainatı ilmi ve rahmetiyle kuşatmıştır ve insan dışında bütün canlılar Allah'ın külli iradesinin yönetimi altında Allah'ı tesbih etmekte, Allah'ı zikretmektedir. Fakat bütün canlılar dışında sadece insan cüz'i iradesini kullanarak Allah'ı zikretmekle emrolunmuştur. Fakat insan bedenindeki hücreler de aynı şekilde bütün canlılar gibi Allah'ı zikreder. Ve bütün organların kendisine has bir zikri vardır. Bu Allah'ın insan bedenine koyduğu doğal bir sistemdir ve bütün kainatı ilmi ve rahmetiyle kuşatan Allah'ın külli iradesinin yönetimi altında oluşur. İşte Yüce Rabbimiz doğayı ve rızkı da insan için yarattı ve insanların da kendine has zikri vardır. Fakat ne yazık ki artık Allah'ın bizim için yarattığı o besinler doğal olmaktan çıkmış ve o besinlerin içine İnsanoğlu kendi eliyle zararlı kimyasal haram maddeleri karıştırmış ve bu devrede insanlar ne yazık ki şeytanın elinde robot hale gelmiş ve şeytanın kendilerini daha çabuk kandırabileceği bir vaziyete düşmüşlerdir. Görüldüğü gibi şeytan bu ahir zamanda çok kurnaz bir şekilde işini inceden inceye yürütüyor ve insanları bilinçli ve bilinçsiz bir şekilde harama sevk ederek, gaflete düşürerek, küfre sürüklemek ve ibadetten uzaklaştırmak için elinden gelen bütün yöntemleri kullanıyor ki böylece insanlara daha kolay yaklaşabilsin ve onları daha kolay kandırabilsin. Öyleyse öncelikle kazancımızın ve yediklerimizin haram olmamasına dikkat etmeli, mideye haramın girmesine izin vermemeli, yediklerimizi kontrol etmeli, birçok katkılı hazır yiyeceklerden mümkün olduğu kadar kaçınmalıyız. Ve kişi muhtevasında birçok zararlı ve haram maddeler bulunan gıdalardan bedene ne kadar alırsa nefsin arzu ve isteklerine ve bu afetlere tesir edebilen şeytanın askerlerine kuvvet kazandıracak ve nefsinin yeme arzu ve istekleri şiddetle hızlanacaktır. Kişi eğer yediklerine ne kadar dikkat eder, az yemeyi ve sağlıklı beslenmeyi hayatına uygularsa daha başarılı olacaktır.
Ve en önemlisi, bunun yanında asla unutulmamalıdır ki, nasıl ki fizik bedenin ayakta durabilmesi için gıdaya ihtiyacı vardır, öyle de Allah yolunda ayakta durabilmesi için mutlaka ve mutlaka zikre ve duaya ihtiyacı vardır. Yani zikirsiz ve duasız asla irade güçlenmez. Asla fizik beden Allah'a olan kulluğunda güçlü olamaz. Demek ki sevgi ve zikir hepsinin başıdır. Ve nefsin Allah yolunda ıslah olabilmesi için mutlaka sevgi ve zikre ihtiyaç vardır. Ve Allah'ı çok ve sürekli zikreden kişinin nefsinin kalbinde biriken nurlar bedene ve uzuvlara yansır. Ahmet bin Hadravi Hazretleri buyurur ki, kalpler bir takım kaplardan ibarettir. Hakla dolduruldukları vakit nurun fazla olan kısmı organlara yansır. Batılla dolduğu zaman da ondaki karanlık deryası organlara akseder. Kaynak Tezkiretül Evliya. Demek ki kişinin nefsinin kalbi ne kadar nurlanırsa bu nurlar bedene ve organlara yansır. İşte bu sebepten dolayı kişi mutlaka zikrini artırmalı ve hem de Allah'ın içindeki yediği nimetleri nura dönüştürmesini dilemelidir. Öyleyse demek ki her şeyin başı Allah sevgisi ve zikir olduğuna göre veli bu devrede zikrine öylesine değer vermelidir ki Allah'ı çok zikretmeli ve sürekli zikretmeye ve olaylara pozitif bakmaya çalışmalı, gönlünü Allah'ın zikriyle hoş ve mutlu kılmalı ve bunun yanında midesine giren besinlere özen göstermelidir ki böylece nefsin istek ve arzuları ve alışkanlıklarından kurtulsun. Nefsin karanlıkları gün be gün dışarı atılsın. Böylece fizik vücudun teslimine daha kısa yoldan ulaşsın ki şeytanın karanlıklarına kalbinde asla yer bırakmasın ve bedeni Allah'a ahsen bir şekilde kul olsun. Ve ayrıca kişi içindeki nimetlerin temize çıkması için evdeki bulunan bütün yiyecek ve içeceklerin üzerine 7 Fatiha, 7 Ayetel Kürsi, 3 İhlas, 3 Felak, 3 Nas, 3 İnşirah sureleri okursa, bunun haricinde eve dışarıdan ne giriyorsa onlara da mümkün olduğunca okursa faydası Çünkü bu sure ve duaların faziletleri saymakla bitmez. İşte bu dualar yiyeceklerin içimizde Allah tarafından temize çıkarılması için midemize girmeden önce yapmamız gereken bir ön hazırlık. İkinci olarak dikkate alınması gereken ise kişinin her yemeğe mutlaka Eûzü Besmele ile başlamayı unutmaması ve yemek esnasında zikirle çiğnemeye yutmaya çalışarak yemesi gereklidir. Ve en önemlisi kişinin şükredici olması ve yediği nimetlerin içinde nura dönüşmesini Allah'tan mutlaka dilemesidir. Kişi neye gerçekten iman ediyorsa Allah da mutlaka o duayı kişinin imanına göre yerine getirir. İmkan dahilinde yemek duasıyla başlamak ve yemek duasıyla bitirmek ve en azından besmele ile başlayıp elhamdülillah ile bitirmeyi unutmamak gereklidir. Allah'ın adıyla başlamak ve hamd ve şükürle bitirmek. Peygamber Efendimiz Aleyhisselam buyurur ki, Allah'ın ismi zikredilmeden yenen her yemek hakikaten vücuda hastalıktır. Onda bereket yoktur. Kaynak İbni Asakir Deylemi. Peygamberimizin tevbe ve zikir hakkında 100 vasiyeti. En'am suresinin 121. ayetinde üzerinde Allah'ın ismi anılmayan şeylerden yemeyin buyuruyor. Yani burada hem besmelesiz haram kesilmiş hayvanlardan bahsediyor. Ve ayrıca yediğimiz her besinin mutlaka Allah'ın adı anılarak yenmesi gerektiğini bildiriyor. Her yemeğe mutlaka besmele ile Allah'ın adıyla başlamak gereklidir. Yoksa kişi besmelesiz ve yemek esnasında lezzetlere dalarak gafil bir şekilde gönlünün gözcülüğünü bırakırsa zaten mutlaka kişinin başında düşüncelerine girmek için fırsat bekleyen şeytanlar kişinin gözlerini bürüyerek ve yemeğin lezzetlerine daldırarak Allah'ı unutması ve zikirden gafil kalması ve fazla yemesi için çalışırlar. Ve ayrıca kişinin yemeğinden de yiyerek yemeğin bereketini kaçırmakla birlikte kişiyi doyumsuz bir hale getirirler. Ve böylece kişi onların kendisine yaklaşabilmeleri ve vesvese verebilmeleri için kolaylık sağlamış olur. En'am suresi 121. ayet. Ve üzerine Allah'ın ismi anılmayan şeylerden yemeyin. Ve muhakkak ki o fısktır. Ve şeytanlar mutlaka sizinle mücadele etmeleri için dostlarına vahyederler. Ve şayet onlara itaat ederseniz Mutlaka siz müşrikler olursunuz. Öyleyse yemek esnasında dikkat edilmesi gereken en önemli incelik asla yemeğe başlarken Eyzü Besmele'yi unutmamaktır. Yemek duasıyla başlamak ve bitirmek ve yemek esnasında da Allah ile rabıta halinde ve zikrederek yemeye, zikrederek çiğnemeye çalışmak, şükredici olmak en güzeldir. Madem ki şeytan yemeğe daldırarak zikri unutturmak istiyor, öyleyse Efendi Hazretlerinin bize şeytan ne derse tersini yapın dediği gibi biz de yemekte Allah'ı daha çok hatırlarız. Öyle olmalı ki her şey bize Allah'ı hatırlatmalı. Mümkün olduğunca kalbimizi Allah'ın zikrinden ayırmamak ve çiğnediğimiz her lokmayı Allah Allah diyerek yemek için çabalamak, hamd edip şükretmek gereklidir. Çünkü Allah'ın bizim için yarattığı lezzetlere dalarak bize bunca nimetleri önümüze seren Rabbimizi unutmak, Rabbimizi çok ama çok üzer, öyle değil mi? Mevlana Halid Bağdadi Hazretleri buyuruyor ki, müridin yemesi huzur üzere olup açgözlülük ve gafletten kaçınarak olmalıdır. Çünkü gaflet varken zikretmeden kişinin yediği lokması gaflet, huzur, Mevla ile beraberlik anında yenilen lokması ise huzur getirir, Mevla ile beraberlik getirir. Kaynak Risale-i Halidiye. Unutmamamız gerekiyor ki şeytan insanlara birçok şeyi unutturmayı başarabilmiştir. Madem ki şeytan velinin zayıfladığı nedeniyle ona Allah'ın zikrini unutturmayı başarabiliyorsa, burada da velinin görevi cüz-i iradesini kullanarak unutmamayı başarmaya çalışmasıdır. Bu da ancak Allah'a sığınarak başarılabilir. Bakın burada iki tarafta büyük bir görevde. Yani madem ki şeytan unutturmak için çabalıyor, biz de unutmamak için çabalarız, öyle değil mi? Çünkü onun sadece kendisi var ve arkasında kendisi gibi kolayca yenik düşebilecek olan dostları var. Fakat bizim arkamızda Rabbimiz var. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem var. Himmetine muhtaç olduğumuz mürşidimiz var. Rabbimizin elimize verdiği en büyük silahımız olan zikrimiz ve duamız var. Öyleyse bu mücadelede sadece Allah ile biz güçlüyüz. Ve sadece biz güçlüyüz.
Biz kullar olarak sadece Allah diyelim ve Allah, Allah, Allah dedikçe zikrin o doyulmaz zevkini yaşayalım. Ve Allah yolunda elimizden geldiğince sevgiyi yaşamak için gayret edelim. Ve gerisini Allah'a bırakalım. O bize mutlaka yardım edecektir.